Ve ağaca geldim. İki şey yapacağım. Kalbi yerine koyacağım ve suyu alacağım. Kalbimiz burada. He. Ve burada bir elma var. Size elmayı anlatayım. Su aldığım yerde elli yaşlarında, yani ben yaşlarda bir abimiz geldi. Ee, suyu doldurdu. Ve ben ona bu kalbi gösterdim. O da bana bu elmayı verdi. Ben de elmanın yaratıcılık olduğunu anlattım ona. Her tür yaratım. Şimdi ben hani elmanın cennetten insanoğlunun doğuşu falandı filandı, Truva Savaşı'nın oluşu, devletlerin kuruluşu, Kerem ile Aslı'nın doğuşu falan, onların hepsine tek tek gitmeyeyim ve başka bir şey daha anlatayım. Buraya bir ardıç kuşu kondu vallahi az önce. Ardıç kuşları kutsal kuşlardır. Hepsi, bütün kuşlar kutsaldır da. Şu an suya inen bir kuş var, onu demiyorum. O bir bülbül. Ana, ben geldim su içiyor ha. Bu ardıç kuşu değil. Ardıç kuşu yukarıda. Ve bakın sevgi ne demişti? Heh, ardıç kuşu oradan gitti. Sevgi şunu demişti. Sağ kol. Sağ kolunu sevgim dedi, Gülay Hanım'ı dedi. İşte sağ kolunu bir erkek tutuyor. Şu. Onun sol kolu da bir kadına dayanmış. Ve elmamızı üç şey alacağız. Gö- Vallahi gökten üç elma düşmüşü dört yıl önce burada yaptığım Fatma masalının kaydında ele almıştım. Gökten üç elma düşmüş, yuvarlanmış. Elmalardan herkes payına düşeni almış. Biri bunu bana anlatana, biri bunu size anlatana, yani Refik Korkmaz'a. Diğeri de bunu dinleyene, yani sizlere. Bakınız, güz elması. Yemeğe kıyamadım vallahi. Cebimize katalım. Kalbimizi yanımıza alalım. Hmm. Sevimli kalp. Güzel kalp. Ay, insanların en çok ihtiyacı olan şey kalp. Niye kalp diyorsun Refik? Kalp de şuna. Kalp.
Hmm. Şuradan kalbimizi çıkaralım. Ana düşüyordu vallahi. Kalbimiz. Kalbimiz. Selamünaleyküm toprak ana. Sana kalbini getirdim. Toprak ana. Bakınız kalbin yerine hazır. Bakın orası bir yağmur suyu birikinti çukuru. Bakın bu şekilde oturmuyor oraya. Kalp şu şekilde oraya oturmuyor. Nasıl oturur oraya? Şöyle olunca oturuyor oraya. Bakın. Nasıl ne oldu sana? Böyle de oturmadı. Kalp nasıl oturacak oraya? Heh, öyle oturmuş. Evet. Ben bilmemişim. Kalp tam böyle oturdu. Bakın size kalbin yatağını bir daha göstereyim. Kalbin şu sivri ucu, sivri değil de yumurta gibi ucu şuraya oturacak. Ve o zaman bakın nasıl hop tam oturdu. Biraz şöyle. Şöyle. Şimdi oldu. Ve yaşmak. Bu yaşmak olsun. İnsanlığa ulaşmak olsun.